Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Hakkı Oynarken yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakkı ve bugün sizlerle birlikte kardeşim Hayri Nisa ile birlikte ee, soru cevap challenge yapacağız. Hoş geldin Hayri Nisa.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, isterseniz kısaca size ya bildiğiniz gibi oyun, ya kısaca oyunu tanıtayım. on tane burada şöyle göstereyim. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle on tane kağıdımız var şöyle.
Lütfen.
Bunlar kağıt.
Bilmiyorum.
Dur bir dakika. Bunların hepsi kağıt yani. Bunların içine biz on tane farklı farklı sorular hazırladık. Ee, biz bunları şimdi karıştıracağız.
Ama ilkten taş kağıt makas yapacağız.
Evet, ilkten taş kağıt makasla. Mesela o kazandı ya. O ba ben seçeceğim yani. Kağıt. Neyse başlayalım. Dur. Şurada. Heh. Taş, kağıt, makas. İlk sen başlıyorsun. Dur şöyle kapatalım. Ya her seferinde böyle kapatacağız yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başka şeyimiz yok.
Ama kutunun içinden seçin.
Aynen. Geç bakalım bir tane.
Seçtim.
Tamam.
En sevdiğin arkadaşım Berkan.
Yani biliyor çocuk, evet.
Değil.
Doğru. Senin en sevdiğin arkadaşın Sudena.
Evet. Bir bir oldu.
Evet, şu anda şu anda ben, şimdi ben çekeceğim. Şuradan altlardan seçelim. Ya arkadaşlar benim biraz yazım kötü, o yüzden göster.
Yiyecek.
En sevdiğim yiyecek. Oo.
Benim ne olabilir? Acaba, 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 acaba.
Ayrışım en sevdiğim makarna.
Hayır.
Ha ye.
Yiyecek böyle hani e, hamburger, pizza gibi şeylerden.
Ha. Tamam. Patates kızartması.
Hayır.
Ne?
Söyledim ya, hamburger.
Abi bittik zaten, hakkım neyse. Benim en sevdiğim yiyecek ne?
Pizza.
Hakkım bitti.
Bitti ki zaten.
İskender.
Aa, doğru. Ben
Bir dakika bakalım. Geç bakalım.
dur arkadaşlar seçelim. Sakın.
Ne?
Sanatçı grubu veya sanatçı.
Benim en sevdiğim sanatçı veya sanatçı grubu kim?
Ne olabilir?
Hadi Ayrı Nisa.
Aklıma gelmiyor ki sanatçı veya sanatçı grubu.
Salla o zaman bir şey.
Hadise söyle yani.
Hayır.
Ne?
Legion.
Dizi hiç duymamıştım.
Hani Survivor'a çıktı ya.
Neyse. Hmm.
Turn Down for What?
Evet, hadi neyse.
Senin Hadise.
Benim, hayır.
Ne?
Damladan ya şey neydi ya? Unuttum onu.
Kimdi o ya? Simge miydi? Hayır.
Neydi değildi. Neyse o işte.
Neyse onu sonra bakarız.
Evet.
Videonun sonuna eklerim arkadaşlar onun kim olduğunu. Şimdi ben seçiyorum.
Hadi.
Şuradan. Üstlerden bu sefer.
Ya.
Aha, en sevdiğin akraba.
Arkadaş, ay akraba.
Senin en sevdiğin ak en sevdiğin akraba.
Evet, doğru.
Dayım.
Hayır. Hangi dayım acaba?
Muhammed dayı.
Hayır.
Kim?
Hayır yenge.
Abi ya.
Eşi.
Evet.
Şimdi deseydim.
Benim kim?
Senin Muhammed'den tabii.
Hayır.
Buradayım.
Taha. Ramazan Taha. Ha.
Ama o kuzenimiz akrabamız değil.
Ne oluyor? Kuzen akraba olmuyor mu?
Aa, hak etmiyorum. <laughs> Ya ben onu diyecektim de kuzen öyle.
<laughs> Hadi sen seç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. En sevdiğin araba markası. Dayımınki Honda. Ee, neydi?
Tamam, bildin zaten Honda.
Honda. Benimki?
Seninki ne olabilir?
Evet.
Seninki de mi Honda?
Evet. <laughs>
Kaç kaç?
Hakkı. Nasıl?
Bir bir. Şunda bir birdi. Bu ne? En sevdiğin arkadaşın.
Arkadaşlar.
İki iki.
İki iki.
En sevdiğin. İki iki. Bu, bunu da ikimiz de bilemedik.
Ee,
Hala iki iki. En sevdiğin yiyecek.
iki.
Hala iki iki.
Altı.
Bu ne? En sevdiğin akraban. Bu da hala iki iki. Evet arkadaşlar iki iki.
Bilemedik mi akraba?
Bilemedim ki. Sen benimkini bilemedin ben.
Ha evet evet.
Şimdi ben.
İki iki arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar iki iki. En sevdiğin futbolcu senin.
Kim hayır?
Sneijder.
Hayır. Muslera.
Ya abi ya.
Kaleci olduğu halde ama yine seviyorum.
Neyse. Sen benimkini bil bakalım.
Neydi ya? Muslera.
Hadi.
Messi? Ne?
Sneijder.
Aa. Gerçi.
Tabii abim Sneijder candır. Hop çıktı. Oha.
Kağıtlar çıktı hepsi.
Ha, seç. Al bunu al o zaman. Ne?
Dondurma.
En sevdiğim dondurma.
Magnum.
Neyle ama?
Neydi neydi? Bardak. Ay pardon, beyazlı.
Beyaz ne? Badem mi o da ne o da beyaz.
Hayır.
Tamam.
Beyaz çikolatalı işte.
Beyaz çikolata de. Neyse bildim.
Bildin mi? Aa.
Senin
Kaç kaç oldu?
üç şu anda.
Ben yeniyorum.
Evet sen yeniyorsun. Benim, ay senin senin de Magnum beyaz.
Senin, benim. Hayır.
Ne?
Twister. Mavili olan orman meyveli.
Allah'ım yarabbim ya. Çocuk gidiyor Twister seviyor manyak.
Ne yapayım? Onu çok seviyorum.
Hala üç için ben seçiyorum.
Hadi kaç kaç? Dur.
üç iki sen yeniyorsun.
Üç iki ben yeniyorum değil mi?
En sevdiğin içecek senin.
Ne olabilir?
Zafer gazoz.
Hayır.
Fanta mı?
Hakkım bitti.
Fanta değil mi?
Hayır.
Ne? Kola.
Hayır.
Ne?
First, ee, neydi?
Tuz.
Frisbee.
Faişti ne ya? Bir <laughs> benimki ne?
Frisbee yanlış. Frisbee, frisbee.
Benim, benimki
Çünkü Zafer Gold.
Fanta.
Kanka mı?
Evet.
Bilmiyorum. Çok seviyorum.
dört üç şu anda. Son iki kağıt sen seç.
Bismillah. Sen de eline alıkoy Bismillah.
Öbürü. Evet. Bir bakalım.
Müzik.
En sevdiğim ne?
Rap.
En sevdiğim müzik derken, hayır öyle değil, müziğin ismi.
Yani senin en sevdiğin.
Hani müzik diyorum, yani şarkı.
Ha, müziğin ismi.
Şarkının ismi ne benim?
Şimdi bir şey diyeceğim de. <laughs> Ekran
Ne?
Ben tam hepsini. Ben o yüzden dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bilemedim.
Dur salla bir şeyler.
Hakikaten bilemedim.
Hey mama. Hey mama mama hey mama.
Ay mama mama. Hadi benim.
Bu da hoş. Bangır bangır.
Hayır. Miş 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 de muş muş muş. La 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 la.
Tamam hayır uzatma, videodayız. Neyse.
<laughs>
Bu böyle maldır. Ben en sevdiğim cips ve markası senin. Doritos, hani yeşil paket vardı ya.
Hayır. Hayır.
Ne?
Ruffles ketçaplı.
O hani. Benimki ne? Benimki ne? Hadi bakalım bu. <laughs>
Seninki Doritos e, acılı.
Ya bildi ya.
<laughs> Bildim bildim.
beş üç kazandı.
Yuhuu! Arkadaşlar ben kazandım. Ben ben.
<laughs> Ben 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 ben.
<laughs>
Dingil. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle daha çok soru cevap challenge gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın, bay bay.
Beşi ben içtim.